İstanbul'un Ayamama Deresi. Aslına bakarsanız bir yandan tarihi bir deredir. Yüzyıllardır orada varlığını sürdürüyor. Çok da uzun bir mesafeden akar. Ancak şu aralar kötü görüntüsü, pis kokusu ve çevresindeki çöplerle suyun da kahverengiden bordoya dönmüş haliyle dikkat çekiyor. Çöp yığınları ve oradaki çamur yığınları giderek artıyor. Oysa Cumhuriyet Halk Partili Ekrem İmamoğlu göreve gelmeden önce Ayamama Deresi'nin ıslah edileceğini ve çevresinin bir yaşam vadisine dönüştürüleceğini söylemişti.
Kirli görüntü ve dayanılamayacak derecedeki kötü koku vatandaşın bitmeyen çilesi oldu.
Vallahi bu kokuyu nasıl tarif edeyim? Bu kokuyu tarif edilecek gibi değil. Yani berbat bir koku.
Yakın geçmişe kadar çevresi tarım alanlarıyla çevriliydi. Doğduğu kaynaktan döküldüğü denize kadar pek çok kolu vardı. Çevresindeki bostanlar, bahçeler ve çiftlikler için önemli bir su kaynağıydı. Burası Ayamama Deresi. Öyle ki şu anda bu tablo içler acısı halde.
İstanbul'da dört ilçeden geçerek Marmara Denizi'ne dökülen Ayamama Deresi için sorun halen giderilebilmiş değil. Ortaya çıkan görüntü bu kez diğerlerinden çok farklı.
Ayamama Deresi kimi zaman kırmızı aktı, kimi zamansa mavi renkte. Ancak şu sıralardaysa balçık halde. Çevreye yaydığı kötü kokuysa insana pes dedirten cinste.
Kapıyı pencereyi açamıyorsun havalandırmak için.
O koku bizi mahvediyor açıkçası. Temiz hava almaya çıkıyoruz ama nasıl bir temiz hava aldığımızı meçhul.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu buranın bir yaşam vadisi haline getirildiğini söylemişti. Kötü koku ve kirliliğin buranın kaderi olmaktan çıktığını da belirtmişti. Ancak yaşam vadisi diye adlandırılan bölgeden kötü kokular yükselmeye devam ederken deredeki çirkin görüntü de sürüyor.
Düşüncemiz yani iki bin yirmi iki yılında tümden bu düşündüğümüz bütün yeşil alanıyla, rekreasyonuyla, İSKİ'nin yatırımlarıyla tümden bu alanı bitirmek olacak.
Koku çok e, ciddi bir şekilde rahatsız ediyor vatandaşları. Sizi de rahatsız ediyor mu?
Yok, alıştık herhalde.